121. soru. Bir ayrıtının uzunluğu 10 üzeri eksi 1 metre olan, evet. Bu dikdörtgenler prizmasının yere değen yüzeyi hariç. Arkadaşlar baktığımızda şurada alanı ne olacak bunun? Burada 4 tane, 5 tane var. Burada 20 tane arkadaşlar. 20 de karşısında var 40 değil mi? Burada baktığımızda 3'e 5, 15, 15 şöyle sağ tarafta gibi düşünün. 15 de sol tarafta var 30. Üste 3 ile 4'ü çarptık 12. Tabanı almıyoruz değil mi? Yere değen yüzeyi hariç diyor. Topladığımızda kaç yaptı bu? 82 arkadaşlar. Bir tanesinin alanı ne yapar? Arkadaşlar 82 tane var. Bir tanesinin alanı 10 üzeri eksi 1 ile 10 üzeri eksi 1'i çarptığımızda ne yapar? 10 üzeri eksi 2 yapar arkadaşlar. Demek ki 82 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre karelik alan boyanacak arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. 1 metrekare için 100 gram mı? 100 gram, evet. Peki bu ne demek arkadaşlar? 10 üzeri eksi 2 ile çarpınca 0,82 metre kare yapmaz mı bu? Yapar. Bunu ne yapacağım o zaman? Nasıl bulurum kaç gram olduğunu? 100 ile çarparak yani 82 gram arkadaşlar kullanmamız gerekiyor. Peki ama bize ne diyor? 3 kat diyor. 3 kat olduğu için 3 ile de çarpalım bunu. 246 gram kullanmamız gerekiyor. 246 gram kaç kilogramdır? 1000'e böleceğiz değil mi? 0, 246 kilogramdır. Çünkü kilogram cinsinden demiş. O halde arkadaşlar burası nedir? Burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 değil mi? Onda birler basamağı. Burası yüzde birler basamağı. Burası da binde birler basamağıdır. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.